Hocam, şeker ameliyatı gerçekten var mıdır?
Evet, halk arasında bilinen adıyla şeker ameliyatı, bizim tabirimizde diyabet cerrahisi veyahut da metabolik cerrahi vardır. Örnek vermek gerekirse, tip iki diyabet hastasısınız, ilaç kullanıyorsunuz ve beraberinde de obeziteniz var. Biz size bir ameliyat yapıyoruz, obeziteniz azalıyor ve diyabet ilaçlarını bırakıyorsunuz. İşte o şeker ameliyatıdır. Hastaya uygun yöntemi seçerken nelere dikkat ediyoruz? Öncelikle obezitesi olması gerekiyor. İkincisi, kan tahlillerinde pankreas rezervlerinin uygun olması gerekiyor. Bu şekilde hastayı değerlendirip ameliyata alıyoruz. Gastrik bypass ameliyatı yapabiliriz, tüp mide yapabiliriz veyahut da transit bipartisyon ameliyatı yapabiliriz. Bu yöntemleri seçerken de yine hastadan aldığımız verilerle karar veriyoruz. Tip bir diyabet hastalarına geldiğimizde burada bir ameliyatlı çözümümüz yok maalesef. Ancak tip bir diyabete obezite eşlik ediyorsa obeziteye yönelik bir cerrahi yapılabilir. Bu sayede hastalarımız kullandığı ilaçların miktarlarını azaltabilirler ve bu sayede yine fayda görürler.